Bugünkü konumuz narsist babanın kızı olmak. Bir baba küçük kız çocuğu için hayatına giren ilk eril figürüdür. Baba kız ilişkisi iyi olduğunda güvenli bir şekilde küçük kız çocuğu emin adımlarla yol alır. Arkasında dağ gibi bir babanın varlığını hayatı boyunca hisseder. Doğru kararlar verip geleceğini en iyi şekilde inşa eder. Ama peki baba kız ilişkisi olması gereken gibi değilse ve var olan babanın yokluğu ne gibi etkiler bırakır kız çocuğu üzerinde? Kız çocuğunda var olan babanın yokluğu derin bir yara açar. Öyle derin ki insanlara ve hayata dair kırgın bir acı hisseder. Narsist bir babanın çocuğu babasını mutlu etmeye odaklandığı için kendi kimliğinden vazgeçer. Gerçekte olduğu kişi yerine babasının olmasını istediği kişi olmaya çalışır. Kendi içgüdüsüne güvenemez ve kararlarından sürekli şüphe duyar. Babası tarafından reddedileceğinden korktuğu için duygularını ifade etmekte zorlanır. Çocukken yaşadığı travmatik deneyimler yetişkinlikte de etkisini sürdürür. Özgüveni kaybeder ve bu da ileriki yaşamında, örneğin bir ilişkiye girdiğinde, kendi ailesini kurduğunda birçok başka soruna yol açar. Kız çocuğu narsist babasının öngörülemez olduğunu ve içinde bulunduğu durumu anlamakta zorlandığını fark eder. Kendisi için önceden belirlenmiş bir kişilik kalıbına uyması için yapılan muazzam baskı içsel bir çatışma yaratır. Hala gerçek kimliğini bulmaya çalıştığı için içinde bulunduğu durumla ilgili kafası sık sık karışır. Eğer beklentilerin altında kalırsa hakarete uğrar ya da görmezden gelinir narsist babası tarafından. Manipülasyon ve istismarı anlayamayan çocuk, narsist babasının isteklerine tam olarak uymadığı için kendinden nefret etmeye, dönüşen derin utanç duygularını içselleştirmeye başlar. Yetersiz olduğunu inanmaya başlar. Kendisine yüklenen yüksek beklentileri karşılayamadığı sürece sevgi ve ilgiyi hak etmediğini hissetmeyi sağlar. Öz kimlik eksikliği ile büyür ve babasına benzer özelliklere sahip kişilere yönelir. Sevilme ihtiyacı ve doğuştan gelen ilgi ihtiyacı narsist baba tarafından tam olarak karşılanmayan ihtiyaçlardır.
İhtiyaçlarının karşılanmadığını hisseder. Babasından zaman zaman iltifat alsa da aklında kalan eleştirilerdir. Kiloları, görünüşü, kusuru ve babasının kendisiyle ilgili genel hayal kırıklığı hakkındaki duyarsız yorumları. Bu bir sorun haline gelir. Çünkü kız çocukları kendileri hakkındaki olumsuz algıyı yetişkinliğe taşıma eğilimindedir. Kariyerlerinde ve ilişkilerinde başarılı olsalar bile yeteneklerinden ve özdeğerlerinden her zaman şüphe duyacaklardır. İlişkiler açısından narsist babaların kızları genellikle daha güzel, atletik veya başarılı biri için terk edilme korkusu taşırlar. Genellikle sevilmek ve istenmek için çok daha fazlasını yapma ihtiyacı hissederler. Çünkü hiç kimse için asla yeterli olmadıklarını düşünürler. Sonuç olarak çoğu ciddi bir ilişkiden bile kaçınır. Ciddi bir ilişkisi olsa da bazen de cinsellikten korkar. Babaya tam anlamıyla güvenemez ve bu duyguyu insanlara aktarır. Yani karşılaştığı insanları güvenilmez diye nitelendirir. Kısacası dünyanın güvenilir bir yer olmadığına kanaat getirir ve babayla yaşanan olumsuz tecrübelerden dolayı yavaş yavaş yüksek bir duvar örmeye başlar. Narsist babanın varlığını hissetmediği için kendisini yapayalnız hisseder. Ama bir tarafı aynı zamanda içten içe sevgi açlığı çeker. Çünkü baba kız çocuğunu iltifatlardan ve güzel sözlerden mahrum bırakıp her daim eleştirmiştir. Kız çocuğu böylelikle kendisini yetersiz hisseder. Bu yetersizlik duygusunu ve sevgi açlığını gidermek için büyüdüğünde erkeklerin onayına bağımlı olur. Güzel sözler ve iltifatlar duymadığında erkeklerden kendisini çok kötü hisseder. Narsist babanın varlığını hissetmediği için kendisini yapayalnız hisseder. Ama bir tarafı aynı zamanda içten içe sevgi açlığı çeker. Çünkü baba kız çocuğunu iltifatlardan ve güzel sözlerden mahrum bırakıp her daim eleştirmiştir. Kız çocuğu böylelikle kendisini yetersiz hisseder. Bu yetersizlik duygusunu ve sevgi açlığını gidermek için büyüdüğünde erkeklerin onayına bağımlı olur. Güzel sözler ve iltifatlar duymadığında erkeklerden kendisini çok kötü hisseder.
Kendisini beğendirmeye çalışır. Narsist babası tarafından koşullu sevgi gördüğü için koşulsuz sevginin ne olduğunu bilemez. Verirsem, edersem, yaparsam sevilirim diye düşünce kalıplarına girer. Hayatına babasına benzeyen erkekleri çeker. Sevgi ihtiyacını ve onay ihtiyacını gidermek için ilişkilerinde çok verici, çok fedakar olur. Böyle bir durumda istemeden ve bilmeyerek dişil enerjisi gittikçe azalır ve daha çok eril enerjiye girer. Ayrıca insanlardan eşi dahil yardım isteyemez. Çünkü geçmişte alınan yardım ne kadar küçük olsa da bu yardım baba tarafından çok görülmüştür. Ve böylelikle kimseye yük olmak istemediğinden her şeyini kendi başına yapmaya çalışır. Ama bu durum tükenmişlik sendromuna kadar götürebilir. Böylelikle eril dişil dengesi zedelenir. Erkek tarafı hep alan taraf olur, kız da veren taraf. Bir zaman sonra tükenir ve yine mutsuz olup hayal kırıklığına uğrar. Çünkü anlar ki bu fedakarlıkları hiçbir zaman takdir edilmiyor. Evet, narsist baba kız çocuğunun hayatını derinden etkiler ve birçok sorunları ortaya çıkarır. Sen hangi sorunlarla uğraşıyorsun? Yorum kısmında yazabilirsin. Teşekkür ederim.